Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz neydi? Opel Insignia 170 beygir 1.6 benzinli. Aracımızın yolda giderken yanaş. Göster şurayı, zoomla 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 zoomla. Yaklaş yaklaş yaklaş, gördünüz mü arkadaşlar? P10101 bu arıza kodlarını yapacağız. Şimdi bunun sökümünü yapıyoruz arkadaşlar. Buradan söktük kelepçemizi. Evet, gördüğünüz şeklinde boğaz kelebeğimiz ne hale gelmiş. Evet. Abicim bizi nereden buldun? İsim neydi?
Samet abi.
Samet abi bizi YouTube kanalından bulmuş. Üst kapağı değiştir abi dedik. Yetkili servise yönlendirdik. Kendisi yaptırmış. Arkadaşlar o sese dikkat edin. Çünkü Samet abi de az kalsın mağdur oluyordu. Şimdi boğaz kelebeğini halledeceğiz. Memnun kaldın mı sen?
Kaldık abi, çok şükür. Teşekkür ederiz abi.
Sağ ol abi. Biraz zor bir oldu ama. Neyse onu söyle abi.
Estağfurullah.
İnsanlara yapmacık yapma. Evet, hadi gel gidelim. Dur, dur. Yanaştır şuraya, gördün mü? Şöyle içini böyle tertemiz yapacaksın. Arıza kodunu da bağlan bilgisayarı. Bu şekilde selülozik tinelle bezle çıkan kiri görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, göster onu. Bunun adaptasyonu da yapalım, gösterelim arkadaşlara. Tamam. Evet arkadaşlar, arızamızı görüyorsunuz bu şekilde. Arızamızı kodlayacağız şimdi. Arızamız siliyoruz, orijinal MDA cihazı. Aa, fareyi göremedim. Arkadaşlar temizliğini yaptıktan sonra bu şekilde adaptasyon bölümü var. Şimdi ona da göstereceğiz. Flaşörden kapat onu. Durdurdun mu?